<laughs> Uyandır uyandırabilirsen. Yanında top patlasa duymaz ki bu.
Tamam benimkisi ekmek kadayıf olsun.
Oh! Üstüne de böyle cevizle kaymak ister misin annem?
Ben sadece seviyorum.
Aslı. Tatlı papağanım benim. De bakayım bana. Hayat kimi seviyor? He?
Beni seviyor, İpek'i seviyor, Fadik teyzemi seviyor, Emine teyzemi seviyor.
Geç onları geç. Sen söyle bakayım bana. Şeker kızım benim. Hayatın sevgilisi kim? He?
Murat işte. Murat seviyor, yakınım çok aşık.
Murat kim kız?
At Murat'tır. Olur bu iş üç vakte kadar. Kesin olur.
Neci oluyor bu Murat kızım? Ha? Nerede çalışıyor? De bakayım bana. Ha kızım. Bak söylersen kuş tüyü yastık alacağım sana. Hadi kızım.
Sarsılmaz Murat, sarsılmaz ki. Patronun aşk işte ya.
Kız o şu manken kızla beraber değil miydi? Ne ara onu bıraktı da Hayat aldı?
Yok be yalanın haber onlar hep magazin. Yanımda görsem inanmam.
Ne diyorsun Emine? Hakikaten mi? Kimmiş bu Hayat'ın yavuklusu? Ha?
Anlatacağım. Konuşacağız hepsini. Senin şu işbirlikçi İbrahim ne yaptı? İçeride mi?
Ya yok yok, o çıktı çoktan. Tamam hız kesme. Hadi anlat, ben çatlayacağım ayol. Kimmiş bu damat adayı?
Kendine mukayyet ol. Şöyle tutun. Ama sıkı tutun. Bak söylüyorum. Hayat'ın patronu Murat Sarsılmaz.
Bakalım bu Murat Sarsılmaz çapkın mı, mazbut mu? Kibirli mi, kalender mi? Adil mi, insafsız mı?
Acaba gerçekten o kadar yakışıklı mı? Ve kirpikleri kaşlarına değiyor mu?
Kız bak yemeğine şap atacağım senin ha.
O niye ayol?
Ay dağıtma beni. Ben müstakbel damadımın karakterini çözümlemeliyim.
Ha, o nasıl olacak kanka? Hayat bizimle tanıştıracak mı? Bize mi gelecekler?
Hey, benim saftaron kızımın hiçbir şeyden haberi yok. O hala annesini horul horul uyuyor sanıyor. Ama yok, öyle değil. Ben damadımın doğal yaşam ortamına adeta bir avcı edasıyla sızacağım. Bakalım bizim kıza layık bir çocuk mu?
Yani şirkete mi gideceksin?
Bekle beni Sarte. Emine geliyor, Emine. <laughs> Allah'ıma bin şükür her şey tas tamam. <laughs> Şimdi Ayşenur'ların düğünü için aldığım döpes var ya, onu giyeceğim.
Ay ortamı ezeceksin Emine. <laughs>
Biraz o kadar da olsun yani, sonuç olarak biz de kız anasıyız hani. <laughs>
Ay sen kaynana olmak için doğmuşsun ya.
Ay aman teveccühün canımın içi. <laughs> Yalnız bir çanta ayarlamamız lazım. Saçları da hallettik miydi? Tamamdır bu iş. Sibel Can gibi olurum alimallah. <laughs>
Ya senin saçlarını Kamuran yapacak. Sen pijamayla gitsen önünde eğilirler. Saçlar tamam. Çanta. Çanta. Ha. Bu nasıl?
Yani biraz sönük kaldı sanki ha.
Ya hayat ne şaşıracak değil mi seni görünce? Ne diyeceksin? Hani biraz gerginsiniz ya.
Onun gerginliğine çamaşır asarım ben. Ama sonuç olarak iş yeri yani. Şöyle doğru dürüst adam akıllı bir bahane bulmak lazım.
Evet. Böyle çok acil bir şey olmalı. Yani muhakkak gelmem lazımdı dersin. Öyle bir şey. Bu nasıl?
Dur bakayım. Bu işte.
<laughs> Şahane bu, şahane Fadikciğim. <laughs> Şaşkın kız kimliğini unutmuş çantanın içinde. Al sana bahane.
Merhabalar efendim. Bana ihtiyacınız olduğunu duyunca keratinlerimi, permalarımı, fönlerimi bırakıp koparak da geldim. Koptum da geldim. Hadi işe başlayalım. Emine Hanım, nasıl bir şey istiyorsunuz?
<laughs> Şimdi efendim bugün şöyle en havalısından, en güzelinden bir saç yapmanızı istiyorum. Ama ücretini ödemek şartıyla ancak o şekilde kabul edebilirim.
Ha, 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 ha. Bu ne ukalalık. Bir sanatçıya ücret teklif etmek. Sanat satılık mıdır? Asla. Gerekirse kendi yaptığım perukları sobada yakar ısınır, kestiğim saçları yer doyarım. Ama yine de para almam. Çok istersem alırım. Bir fatura ödüyoruz neticede. Fakat sizden asla.
Ya çok uzatmayın Kamuran Bey, lütfen şunu buyurun. Madem saçımı yapacaksınız, parasını veririm o kadar.
Hayır efendim, esas ben ücretini öderim. Buyurun.
Ya ne münasebet canım, siz bana niye para veriyorsunuz şimdi?
Hayır efendim. Alın bunu. Şşt. Kimseye de bu kadar ucuza saçınızı yaptığımı söylemeyin.
Yani şimdi ama
Yani şimdi sağması yok efendim. Benim için sizin saçlarınızı yapmak onurdur. Saçların muhteşemliğine bir bakın. Kalbim küt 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 atıyor. Hadi arka odaya geçelim bir an önce, sabırsızlanıyorum. Buyurun.
şey para...
Şey mi yok, muhteşem olacak efendim. Saçlarınızı böyle değişik bir şey yapmak istiyorum. Yani muhteşem olacak.
Emine'nin saçlarını görünce size bir kez daha aşık oldum Kamuran. Gerçekten dehasınız.
Hayır efendim, man kafayım, budalıyım. Sizi bu kadar geç tanıdığım için yangınlardayım.
Aman canım yangın. Amanın yangın var.
Ne oldu?
Yangın var.
Ne oldu?
Yangın var. Emine Hayat'ın nüfus cüzdanını düşürmüş. Yandık. Vallahi patladık. Billahi patladık.
Canım akşam verirsiniz, nedir yani? Hem güvenli eller de burada.
Yok olmaz, öyle olmaz. Çünkü Emine...
Hayat kimliğine ihtiyaç duymuş. Emine iş yerine onu götürecekti.
Hayır efendim, ne demek o götürecekti? Ben götürecektim. Kader böyle istedi. Motorumu atladığım gibi 10 dakikada yetişirim peşinden. Asfalt üzülür.
Kamuran Bey, Kamuran Bey. Bunu gerçekten benim için yapar mısınız?
Sizin için neler yapabileceğimi hayal bile edemezsiniz. 10 dakikada yetişirim.